Merhaba değerli abonelerim ve yeni gelecek olan arkadaşlar, Ayşegülce Fikirler'e hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Şimdiden teşekkür ederim. Hemen sormak istiyorum, aparatımı nasıl buldunuz? Bence çok kullanışlı. Şöyle ki priziniz çok yüksekte olabilir. Telefonunuzu şarja taktığınız zaman boşlukta kalıp düşme ihtimali olabilir. Bunun için üçlü kablo takmanız gerekir. Bütün bu sorunları ortadan kaldırmak için bunu yapın. Çantanıza koyun. Gittiğiniz yerlerde de kullanın. Sevdiklerinize hediye edin. Hatta parayla da satabilirsiniz. Eminim ki çok kişinin ihtiyacı vardır böyle bir aparata. Ben gördüğüm güzellikleri sizinle paylaşmaktan keyif alıyorum. Umarım siz de beni izlemekten keyif alıyorsunuzdur. Böyle farklı fikirleri kaçırmak istemiyorsanız kanalıma abone olun. İlk izleyen olmak için de bildirimleri aktif hale getirin. Şimdi masama geçerek anlatıma başlayacağım. Umarım anlatımdan memnun kalırsınız. Sürçülisan edersem affola. Evet hanımlar, Bismillahirrahmanirrahim diyerek çalışmama başlıyorum. Öncelikle kullanacağım malzemeyi tanıtmak istiyorum hanımlar. Ee, şöyle bir halkaya ihtiyacımız var. Bu halka boyutunu göstermek istiyorum. altı santim büyüklüğünde bir halka. Bu halkayı şöyle bir büyüklükte olması gerekiyor. Şöyle şarjınızın rahatlıkla içine girebileceği bir halka olması gerekiyor. Bu halkayı ben şöyle pet bardaktan temin ettim. Kestim şu kıyısını. Fazla geldiği için şu, şu kadar bir santim kadar da çıkardım. Sonra sonra onu bantla sardım iyice sıkı bir şekilde her tarafını. E, ipim de normal bir ip hanımlar. Siz istediğiniz ipi kullanabilirsiniz. E, ama sadece e, sayısını fark edebilir. Hani çok ince olursa daha çok sayı koyarsınız. E, kalın olursa daha az sayı koymanız gerekir. Şimdi ben buna e, şöyle e, kırk sekiz pardon elli tane sık iğne e, yaptım. İki tane daha yapmak istiyorum. elli iki taneye tamamlayacağım. dörde böleceğim için eşit olması gerekiyor. Evet, elli ikiye tamamladım. Hemen geçişimi yapıyorum burada. Bir, iki zincir çekiyorum. Şöyle kapatalım. Bu e, ilk yaptığım yere bir tane trabzan yaptım. İkili çektiğim trabzan. Bir zincir çektim. Aynı yere tekrar batıyorum. Bir tane de yanına trabzan batıyorum. Trabzan yapıyorum daha doğrusu. Normal ikili trabzan. Şimdi bundan sonra sayıyorum. Bakın hanımlar, bir. Allah çıkıyor nedense. Türlü alamadım. Pardon, şey yapacağım bunu. Çakma trabzan yapacağım hanımlar. Sık iğne değil. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane yaptım. Devam ediyorum. dokuz, on tane yaptım. Şimdi bir tane ikili trabzan yapıyorum. Hemen yanına bir ikili trabzan daha. Bir zincir çekiyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. Hemen yanına bir trabzan daha. Şimdi tekrar sayıyorum. on tane çakma trabzan yapacağım. iki, üç. Bu hemen halkanın üzerinde olan yer biraz zor örülüyor. İlerledikçe kolay olacaktır. Sayıyı unuttum. Kaç tane oldu? Saymam gerekiyor. iki, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane çakma trabzanımı yaptım. Hemen yanına bir ikili trabzan, bir e, zincir çektim. Pardon, bir tane daha trabzan yapıyorum ikili. Sonra bir zincir çekiyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. Bir trabzan da yanına. Şimdi sayıyorum yine on tane çakma trabzanımı yapıp devam ediyorum. Aynı şekilde buraya kadar öreceğim. Yani bir, iki, üç, üçüncü köşedeyim. Bir köşede buraya yapacağım. Burayla bağlantı kuracağım. Başladığım yere geldim. Hemen bu trabzan üzerine kaydırma yapıyorum. Bir kaydırmada şu yapmış olduğum zincirin içine. Bir zincir çektim. Pardon, buraya yapmıyorum. Kaydırma yapmıyorum oraya çünkü eksik kaldı. Hemen e, zincirin içine çakma trabzan yapıyorum. Bir tane çakma, bir kaydırma, sonra bir çakma trabzan, bir zincir çektim. Aynı yere tekrar çakma trabzan yapıyorum. Yani artış yapıyorum. Şimdi bundan sonra bütün e, trabzanların tepesine çakma trabzan yaparak devam edeceğim. iki, üç. Devam ediyorum örmeye.
Geldim yine bakın bu e, artırdığım yere hemen zincirin içine bir tane battım, bir zincir çektim, aynı yere tekrar batıyorum. Bu şekilde e, bu artır köşelerde artırmalarımı yapacağım. Buraya kadar aynı şekilde devam edip geleceğim. Başladığım yere geldim. Bir önceki sırada bir tane kaydırma yapmıştım. Bu defa iki tane yapacağım hanımlar. Bakın şöyle bir tane yaptım. Bir tane daha yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bu artırma yapmış olduğum yere çakma sık iğne yaptım. Çakma trabzan. Bir zincir çektim. Aynı yere tekrar battım. Bu şekilde hanımlar biraz önce yaptığım gibi aynı şekilde devam edeceğim. Bu sırayı buraya kadar geleceğim. Sıramı tamamladım. Dördüncü sıraya geçtim hanımlar. Bir sıra daha bu şekilde dolanacağım ama şu tepeye geldiğim zaman buradan gitmeyeceğim. Burasının çok geniş olsun istemiyorum. Buraya kaydırmayla geçeceğim. Şimdi oraya kadar öreyim, ben orada göstereceğim. Hanımlar kaydırmayı şurada yapacağımı söylemiştim ama vazgeçtim. Sıramı tamamladım, geldim. Son kenardayım. Şöyle bakın telefonun üzerine tutuyorum. Şu kenarlardan birer santim fazla olması gerekiyor. Onun için şimdi ben kaydırmayı buraya kadar kaydırma yapacağım. Bir sıra daha gelip buradan tekrar göstereceğim. Şimdi kaydırmayı göstereyim. Yine burada bir zincir çektim. Yuvaya battıktan sonra tekrar batıyorum oraya. Sonra kaydırma yapmaya başlıyorum. Yani burada artışımı yine yaptım. Ama hemen akabinde kaydırma yaparak bu e, kenarı bu şekilde bitiriyorum. Bir daha buraya gelmeyeceğim. Bakın şöyle kaydırıyorum. İçinden tığıma ip almadan ilmekleri kaydırarak geçiyorum. Sonuna kadar bu şekilde devam edeceğim. Bir sıra daha örsem yeterli olduğunu düşündüğüm için şimdi bu sırada kaydırma, aa, tığımdan çıktı. Kaydırma işlemini yaptım. Hemen geçişimi yapıyorum buraya.
Burayı biraz sıkı çekmişim. Tığ batıramadım. Evet. Yuvaya da battım. Şimdi buradan tekrar aynı şekilde biraz önce yaptığım gibi e, yapacağım. Buraya kadar geleceğim. Yani artırmalara devam edeceğim. E, aralarda da çakma trabzan öreceğim. Bu son sırada e, hanımlar zincir çekmiyorum. Hani birer tane zincir çekiyordum ya, bu son sıra olduğu için aynı yere tekrar batıyorum ama zincir çekmeyeceğim. E, çünkü son sıra olduğu için boşluk oluşsun istemiyorum. Devam ediyorum örgüme. Bu şekilde öreceğim. Böyle köşelerde artırmalar yapacağım. Üç kenarını söylediğim gibi ördüm hanımlar, buraya kadar geldim. Artırmamı da yaptım. Geri döndüm. Şu dördüncü kenarı örmeden dönüyorum geriye. Burasını şuraya kadar e, normal sık iğne yapacağım bir kenarı. Sık iğne yaparak aşağıya ineceğim. Oradan normal çakma trabzan yapmaya devam edeceğim yine. Artırma yerine geldim. Buraya bir tane yine artış yapıyorum ama zincir çekmiyorum. Şimdi e, bunu çakma trabzan olarak yaptım. Bir tane normal e, sık iğne battım, sonra çakma trabzan. Bu şekilde diğer başa kadar çakma trabzan öreceğim. Orada tekrar göstereceğim. Sıramı tamamladım. Son kez burada bir tane daha artış yapıyorum. Zincir çektim, geri döndüm. Şimdi bu e, zincir çektiğim yere değil de diğerine batarak örgüme devam ediyorum. Aynı şekilde çakma trabzan. Buraya kadar öreceğim. En son şu artırma yaptığım yere de bir tane batıyorum. Zincirimi çekip geri dönüyorum. Bundan sonra artırma yok. Sadece gidiş dönüş yaparak aynı şekilde örgüme devam edeceğim. Evet hanımlar, gidiş dönüş yaparak şöyle üç parmak kadar ördüm. Bakın telefonumun şu anda boyunu tamamladı. Bunu e, öreceğim, hayli öreceğim ki şöyle telefonum bakın biraz yukarıda kalması gerekiyor. Şurası, burası üstte kalması gerekiyor. Şu şekilde öreceğim. Bu aşağıyı tamamlayacağım ve üstüne katlayacak şekilde biraz daha fazla öreceğim. Ee, tamamlayınca devamını birlikte yapalım. Ee, farklı bir şey yapmayacağım çünkü düz örgü gidip geleceğim.
Evet hanımlar, bakın söylediğim gibi ördüm parçamı, şöyle kocaman bir parça ördüm. Ee, şöyle gö- göstermek istiyorum hanımlar. Şu halkaya kadar otuz üç santim boyu oldu. Böyle katladığımız zaman tam denk geliyor. Benim e, bu telefonum çekim yaptığım telefona göre daha küçük. Ben ona göre ayarladım. Onun için bu telefon içinde kalıyor. Normalde kalmıyor. Biraz daha yukarı düş çıkıyor. E, işlemi yaptım. Bütün e, sıraları gidiş dönüş yaparak e, çakma e, trabzanla yapmıştım. Ama şu son sırayı hanımlar şöyle geri alıp gösteriyorum. Son sırayı sadece sık iğne yaptım şöyle. Yani e, çakma trabzan yapmadım son sırayı. Şimdi burayı hanımlar şu aşağıya inerken burada ne yapmıştık? Bir sıra sık iğne yapmıştım ipi aşağı indirmek için. Bu aynı sayıyı temin etmek için şuradan başlayacağım. Yukarıya doğru bir sık iğne yapacağım. Sonra da şu üzerini düzenleyeceğim. Şimdi bakın burada bir artırmamız var bizim. Bir alt sıradan hemen ilmeğimi alıyorum. Buradaki ilmeği oradan çıkaracağım. Şöyle bir takacağım bir yer, uygun bir yer bulmaya çalışıyorum. Tığımı dönüş yeri olduğu için zor batıyor. Evet bakın buradaki ilmeğimi alıyorum. Bu ilmeğimi buradan çıkardım. Şöyle bir tane sıkı zincir çekiyorum. Hemen bakın şu artırma yeri dediğimiz yerden bir öncesinden bir tane sık iğne yaptım. Devam ediyorum artırma yerinden. Bu şekilde sıramın sonuna kadar bu kenarı, yani başa kadar böyle sık iğne yapacağım. Sık iğnelerimi tamamladım hanımlar, geldim. Bakın şu e, kenardan ben bir sıra kaydırma yapmıştım. Bu kenarlı gidiş geliş yaptığım için şuralarda çukurluk oluştu. Şimdi onları düzenlemek için bir işlem yapacağım. Tamamlayayım şu sık iğnelerimi. Burada bakın şu artırma yaptığım ilmek, hemen bir öncesinden bir tane kaydırma yapıyorum. Bir tane daha yapıyorum. İki tane kaydırma yaptım. Şimdi şurada hemen sonraki sık iğneye bir tane sık iğne yaptım. Sonra tığımı aldım. Bakın çukurluğuna göre işlem yapıyorum. Burası daha çukur olduğu için buraya çakma e, trabzan yapıyorum. Sonra bir tane daha sık iğne yapıyorum. Bak şu e, çukurluğu kapatmak için, doldurmak için çukuru. Şimdi bundan sonraki e, sık iğnelere kaydırma işlemiyle devam edeceğim.
Şöyle ilmeğimi oldukça e, büyük tutuyorum, çekme olmasın diye. Sonuna geldim. Şimdi burada yine aynı işlemleri yapacağım. Bir tane sık iğne, burada bir tane daha kaydırma yapayım. Biraz erken yaptım sık iğneyi. Şimdi sık iğneyi yapıyorum. Bir tane çakma trabzan yapıyorum. Tekrar sık iğne, sonra kaydırma işlemi yapıyorum. Bakalım şimdi nasıl oldu? Evet, bakın oldukça düz düz bir hale geldi. Bu kadarca yeterli benim için. Şimdi hanımlar zaten ipim de bitti hanımlar. Şöyle avucumun içini dolduracak kadar bir yumak vardı. O tamamen bitti. Şimdi etrafını siyah iple e, sık iğne gideceğim. Hemen şu e, ipimin bittiği yerden ilmeğimi takıyorum ve sık iğnelerimi yapmaya başlıyorum. Şu ipim bu tarafta kalsın. Şimdi burayı şuradaki ipi saklamak için onu da gelişte buradan yukarı gelirken saklayacağım. Bütün e, yapmış olduğum işlemlerin sık iğne, kaydırma hepsine batarak hiç atlama yapmadan sık iğne yapıyorum. Burası biraz zor olacak gibi çünkü e, kaydırma yaptığım yerler tığ batmak biraz zor oluyor. Bakın, İpi de arada yürüterek kaybediyorum. Bu şekilde köşeye kadar geleceğim. Köşeye geldim. Buraya aynı yere tekrar batıyorum. Dönüş yerlerinde böyle tekrar batıyoruz. Devam ediyorum aşağıya doğru şuraya kadar geleceğim. Şu ilk eklediğim yere kadar geldim hanımlar sık iğne yaparak. Ama e, bir de şu e, çiçeğin birini buraya diktim. Çünkü burayı kapattığımız zaman dikmek zor olacağı için bu ikinci çiçeği size göstereceğim nasıl yapacağımı. Öncelikle şurayı nasıl ekliyorum onu göstereyim. Bakın şöyle her sıradan bir tane e, bu, bu taraftan bir tane de aşağıdan alarak şöyle ikisini birlikte kapatıyorum ve e, sık iğneyle Ya bunu iğneyle de dikebilirsiniz ama etrafını zaten oyalayacağınız için ikisini de bir arada çıkarmış olursunuz. Ben böyle yaptım. Tercih sizin yani. Bana kolay geldi. İki işlem bir arada yapmış olacağım. Hem dikiş yapılmış olacak hem eklenmiş, e, kenara oyalanmış olacak. Bu şekilde buraya kadar yapacağım. Sıram başa çıktım. Sonra da şu alt kısmı da aynı şekilde hanımlar sık iğne yaptım ki e, tam siyah e, çerçeve içine alınmış gibi olsun diye. Bakın şöyle her e, sık iğnenin arasına bir tane batarak sonuna kadar geldim. Bu köşelerde mutlaka iki tane batıyorum. Dönüşler de e, toplamasın ya ileri çekmesin diye mutlaka iki tane batıyorum. Yana geçtim. Son kenardayım. Bu kenarı da bu şekilde hanımlar sık iğne yaparak bakın buraya kadar geleceğim. Yani aynı sırada bakın eklenmiş olması gerekiyor ki bunun çekmesin. Yani farklılık oluşmasın. Buraya kadar aynı şekilde öreceğim. Sonlara geldim hanımlar. Bakın şurada bırakmış olduğum başlangıç ipimi içine alıyorum. Burada kaybediyorum. Son işlemlerimi yapıyorum. Başladığım yere tekrar battım. Burada ipimi keseceğim. Şimdi çiçeği gösteriyorum hanımlar. Sihirli halka yaptım. Öncelikle iki tane zincir çekiyorum. Sonra bu zincirin içine altı tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Kapatıyorum. Hemen buradan bir geçiş yapıyorum. Kaydırmayla geçişimi yaptım. Şu ipimi üste alarak geriye esneme olmasın diye sıkıştıracağım içinde. Bir zincir çektim. Bu e, yapmış olduğum altı sık iğnenin içine ikişer tane batarak on ikiye çıkaracağım sık iğnelerimi. Çift çift batıyorum bütün sık iğnelerin içine.
Bu şekilde buraya kadar öreceğim. Sıramı tamamladım. on iki sık iğneyi. Şimdi hepsine birer tane, son sıra bu. Birer tane batıyorum. İkişer tane batmıyorum artık. Bakın her sık iğneye bir tane. Bu şekilde buraya kadar öreceğim. on iki sık iğnemi ördüm. Kaydırmamı yapıyorum. İpimi burada kesiyorum. Şimdi ayçiçeğinin yapraklarını yapmak için herhangi bir yerden tığımı taktım. Bu arada ipimi de hanımlar bakın şöyle lif ipi üç kat yaptım ki aynı kalınlığa erişsin diye. iki kat haliyle örersem yeterli olmaz, ince kalır diye öyle yaptım. iki, üç, dört tane zincirimi çektim. Şöyle tığımı iki tane sarıyorum. Bu ilk yapmış olduğum yuvaya battım. iki, iki. Geriye çektim. Tığımda iki tane ilmek var. Tekrar sarıyorum. Bir yandakine batıyorum. iki, iki çektim. Tekrar iki tane sarıyorum. Aynı yere batıyorum. iki, iki. dört tane ilmek var tığımda. Kapatıyorum hepsini birlikte. bir, iki zincir çekiyorum. Şöyle bütün kapatmış olduğum ilmeklerin içinden geçirerek kaydırmayla kapatıyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Hemen yandaki sık iğneye batıyorum. Kaydırmayla buraya ekliyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Tığıma iki tane sardım. Aynı yere bakıp batıyorum. iki, iki geri çekiyorum. Tekrar iki tane sarıyorum. Hemen yanındakine tekrar sarıyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. Bakın çift çift batıyoruz bütün e, trabzanları. Kapattım. Bir, iki zincir çektim. Şöyle içinden geçiriyorum. Bütün ilmeklerin içinden geçirerek kaydırma yapıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekip bir yandaki sık iğneye batıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. iki, tığıma iki tane sardım. iki, iki çektim. Burayı kapatmıyorum. Tekrar sarıyorum iki tane. Yandaki sık iğneye batıyorum. iki, iki, iki çıkarıyorum. Tekrar sarıyorum. Aynı yere batıyorum.
dört tane ilmek var tığımda, kapatıyorum hepsini birlikte. Bir, iki zincir çekerek kapatmış olduğum ilmeklerin içinden tekrar geçiriyorum. Çiçeğim de bu kadar basit. Şimdi bu şekilde hanımlar yedi tane oldu. Buraya kadar sonucu göstereceğim. Son yaprağa geldim. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Tığımı iki defa sarıyorum. İkisini iki iki çektim. Hemen yandakine batıyorum. Bakın tam denk geldi. Tekrar aynı yere batıyorum. Kapattım. bir, iki zincir çekiyorum. Kaydırma yaptım. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Şu bakın ilk başladığım yere batıyorum. Son kez kaydırma yaptım. Arkadan şöyle zincirimi arkaya doğru alıyorum. Bir zincir çekip burada ipimi koparıyorum. Biraz fazla koparacağım ipimi e, sarıyla dikmek için. Şöyle şu kadarca yeterli, sanki biraz kısa oldu gibi ama neyse. Bakın şöyle hanımlar. Bunu biraz daha yukarıya dikseymişim iyiymiş. Biraz çok aşağı dikmişim. Şimdi fark ettim bunu yapınca. Bunu bu şekilde buraya dikeceğim hanımlar. Yani e, iğneme ipimi takayım. Şöyle göstereyim. üç kat olduğu için önce ikisini takıyorum. Şöyle simetrik olmasına dikkat edelim. Güzel bir görüntü. İki tanesi yukarı, iki yukarı bakıyor. Şöyle dikeceğim. Belki bunu biraz yukarı alabilirim daha sonra, bilmiyorum. Şu anda gözüm öyle geldi. Biraz aşağıda olmuş gibi geldi. Bu şekilde elimi içeriden takacağım. Aşağıdan ipi yürüterek dikeceğim. Zaten üstte aynı kendi rengi, altı da önemli değil. Bu şekilde dikeceğim hanımlar. Evet hanımlar, çalışmamın sonuna geldim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğeni yapmayı ihmal etmeyin. Şimdiden teşekkür ederim. Böyle yeni farklı fikirler görmek istiyorsanız kanalıma abone olun ve e, ilk izleyen olmak için de bildirimleri aktif hale getirin. Yeni farklı fikirlerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.